Dostlar selamlar. Hepiniz serimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. Umarım keyif alarak izleyeceğiniz bir bölüm olur diyerekten serimizin 3. bölümüne geçelim. Dostlar 3. bölümümüze günlük Draki giriş haklarımızı yaparak başlıyoruz. Hemen şu şekilde NPC'mize gidip günlük görevlerimizi alıyorum. Ve Draki'mize giriş yapalım.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
Evet dostlar, 3. turumuz da bitti ve drop olarak sadece bir tane shell aldık. Bugünkü Draki haklarımızdan 2 tane shell alabildik sadece. Dostlar, Draki'de kitabımız bitiyor olduğu için 200 tane kadar kitap almıştık Draki'de. Ondan dolayı nakitimiz azaldı. Draki'den de hiçbir drop alamadığımız için belki şansımız MS'dendir yana deyip MS'lerimi yapmak istiyorum. 8 adet MS'miz var. Bakalım herhangi bir drop alabilecek miyiz?
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the Away, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet dostlar, MS'lerimize girdik ama herhangi bir drop alamadık. Kötü oldu. Droplar bayağı bir kötü durumda şu an. Fakat moblardan şu şekilde çöp aldık. Ve VIP Key'imizde 3 adet çöpümüz var. Bunları satıp gelen gelire bakalım. Toplam BM 200K civarı bir gelirimiz var. İlk BDW'mize tıkladık. Birazdan içeri alacak. BDW'de görüşürüz.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that
Dostlar, BDW'miz bitti ve kazanmayı başardık. Şu şekilde yeşil kutumuzu aldık. Hayırlı olsun diyelim.
CZ farmı yapmak istedim. Bir saat kadar Beast ve Bloodseeker döneceğiz. Hemen farm giriş bilgilerini vermek istiyorum. Şu ana kadar 17.337 mob kesmişiz. Üstümüzde de nakit olarak 5M595K var. Evet, ben farma başlıyorum. Farm sonunda tekrar görüşürüz.
You wanna dance it? I don't know anyone who dance like you. Yeah. Bum ba da bum ba da bum. In the party, dale, dale, dale. If you want to dance, just dale. But I won't fall in, fall in, fall in. Bum ba da bum ba da bum. Yeah. Bum ba da bum ba da bum. Yeah. Bum ba da bum ba da bum. Yeah. Bum ba da bum ba da bum. You wanna see and you wanna dance, yeah. I don't know anyone who dance like you. Yeah. Bum ba da bum ba da bum. In the party, dale, dale, dale. If you want to dance, just dale. But I won't fall in, fall in, fall in. Bum ba da bum ba da bum. Baby, yo sé que tú me quieres ver. No quieres que sepa, pero yo ya lo sé. Dime pa' que veas como yo donde estés. Yeah. Bum ba da bum ba da bum. What you wanna see or you wanna dance to? I don't know anyone who dance like you. Yeah. Bum ba da bum ba da bum. Bum ba da bum ba da bum. What you wanna see or you wanna dance to? I don't know anyone who dance like you. Yeah. Bum ba da bum ba da bum. In the party, dale, dale, dale. If you want to dance, just dale. But I won't fall in, fall in, fall in. Bum ba da bum ba da bum. Yeah. Bum ba da bum ba da bum. Yeah. Bum ba da bum ba da bum. Yeah. Bum ba da ba da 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 bum ba da ba da.
Bum, ba, da, bum, ba, da, bum, yeah. Bum, ba, da, bum, ba, da, bum, yeah. Bum, ba, da, bum, ba, da, bum. You wanna see and you wanna dance, yeah. I don't know anyone who dance like you, yeah. Bum, ba, da, bum, ba, da, bum. In the party, dale, dale, dale. If you want to dance, just dale. But I won't fall in, fall in, fall in. Bum, ba, da, bum, ba, da, bum. Baby, yo sé que tú me quieres ver. No quieres que sepa, pero yo ya lo sé. Dime pa' que veas cómo llego donde estés. Yeah. Bum, ba, da, bum, ba, da, bum. What you wanna see or you wanna dance, yeah. I don't know anyone who dance like you, yeah. Bum, ba, da, bum, ba, da, bum. Bum, ba, da, bum, ba, da, bum. What you wanna see or you wanna dance, yeah. I don't know anyone who dance like you, yeah. Bum, ba, da, bum, ba, da, bum. In the party, dale, dale, dale. If you want to dance, just dale. But I won't fall in, fall in, fall in. Bum, ba, da.
Dostlar, bir saatlik CZ farmımızın sonuna geldik. Hemen hesaba geçelim. Başlangıçta 17.337 mob kesmiştik. Şu an 18.179, toplam 842 mob kesmişiz. Bu slot 70 level'da bu satıyor, onu biliyorum. Fakat ben çöp ve ayrıca upgrade SC için denemek istedim slotu. Hemen ne kadar nakit kasmışız onu da inceleyelim. Evet, başlangıçta 5M595K'mız vardı. Şu an 6M73K var. Yaklaşık olarak bir 500K gibi bir nakit ve 7 tane upgrade scroll atmış. 70 level olsaydık eğer bir tane bus aldığımızı varsayalım. Yani ortalaması yaklaşık 3-3.5 M geliyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, bir saatlik Beast ve Bloodseeker farmımızın sonucu bu şekilde. Günlük Draki haklarımız yenilendi. Şimdi hemen Drakileri yapmak istiyorum. Şuradan yine görevlerimizi alıyoruz. Herhangi bir drop çıkarsa tekrardan kayda girerim. Draki haklarımız boş geçti. Şu şekilde sadece ikinci turda bir tane shell aldık. Başka da drop'umuz yok. Kalan görevlerimizi tamamlamak için yine Estand'dayız. Hemen görevlerimizi tamamlayıp karakterimizi 75 level yapmak istiyorum. Vakit kaybetmeden görevlerimize geçelim.
İkinci BDW'mizi de kazanmayı başardık. Şu şekilde buradan da bir yeşil kutu aldık. Dostlar, 3. bölümümüzün sonuna yaklaşırken bu şekilde bir pazar kuruyoruz. Pazarımızda kazandığımız 2 BDW'den gelen yeşil kutularımız, DC Pre'den gelen Trina'mız, Draki'den aldığımız bir adet VB ve Draki'den düşen Shell'ler, Magi Chamber'ımız, Upgrade SC'miz, 40 defa açarken aldığımız Abyss Gem'ler ve bastığımız artı 7 linenler. Koyamadığım birkaç parça daha var. Bunlar satıldıktan sonra onu koyacağım. Bunlar satıldıktan sonra karakterimizi ilk öncelikle old takısını yapmak istiyorum. Daha sonrasında MP rek ve duruma göre de 8 fabrik set yapacağım. Şu anki düşüncelerim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.